Efendim nerede benim kameram? Şu mu? Şurada. Hangisi? Şu. Şu. Bu Bogdan Bogdanovic'in ben böyle bir Alex falan olmadığını düşünüyorum. Hala da öyle. Hani böyle takımı sürükleyip götürecek böyle bir numaralı yıldız gibi gösteriliyor ama öyle değil. Şu ana kadar da bir verim vermedi dedim. Normal sezonda söyledim bunları ben. Sonra dedim ki ya ben Bobby Dixon'cıyım. Bir de Ekpe Udoh'cuyum dedim. Bu ikisini beğeniyorum ben ya. Bunları seviyorum. Bunun gibi değil filan dedim. Sonra da dedim ki ağzımızdan kaçmış artık. Ya bu Bogdan dedim biraz SİNAMEKİ galiba dedim. Tamam mı? Bunlar dedik yani Allah için kabul edelim. Sonra işte bu Bogdan Bogdanovic ben buna SİNAMEKİ dediğim için gaza gelmiş. <laughs> Panathinaikos serisinde bu Panathinaikos'u tabii tek başına arkadaşımız SİNAMEKİ haline çevirdi yani.
Tabii.
Ondan sonra bana böyle güzel tezahüratlar geldi. Bol bol. Vay efendim işte Bogdan Bogdanovic'e SİNAMEKİ demişti. Herif işte 23 sayı attı birinde, birinde 25 sayı attı. Adam yanıyor. Ne diyecek falan gibisinden. Çok haklı olarak tepkilerinizi hepsini aldım. Ben de dedim ki bu evet şimdi bu arkadaşımız Panathinaikos maçlarını tek başına aldı. Doğru. Final Four'da da bir maç alsın. Kendisinden Sırpça ve işte İngilizce özür dileyeceğim. Bir de Türkçe dedim. Ve bunu defaatle birkaç kez tekrar ettim. Sen de Panathinaikos maçlarını aldın. Şakım da şampiyon oldu. O kadar da fırça yedin. <laughs> Ben de bütün bunların hatırına sana SİNAMEKİ dediğim için özür diliyorum kardeşim. Sevgili Bogdan. İngilizce de söyleyecektim. I'm so sorry for I called you SİNAMEKİ. <laughs> Bir de senin dilinde söyleyeyim. Yani doğrudur herhalde. Izvinjavam se što sam ti rekao da si SİNAMEKİ.
<laughs> Abi.
Bu da Sırpça.
İşte hakikaten reji de seni alkışlıyor abi şu anda.
Hatamızı kabul ediyoruz efendim.
Bunu da böyle lütfen daha önceki SİNAMEKİ paylaşımı yapan arkadaşlar alıp bunu paylaşın
Evet arkadaşlar, bunu da lütfen özellikle paylaşın sağda solda.
Bunu paylaşın abi.